Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi köpeklerin, koyunların yemeğini vereceğiz. Şimdi paşaya bir tane simit verelim. Al paşa ye. Şimdi arkadaşlar önce köpeklerin yanına gidelim. Hayır paşa, orada var. Oraya. Simini ye hadi. Hadi orada var. Onu ye. Ayşe ben de biraz iyi oldum, Allah'a şükür olsun. Allah'a şükür olsun, biraz eliştim. Ayrıca ben biliyorsunuz ameliyat olmuştum. Allah'a şükür olsun köpeklerin yanına çıkabiliyorum. Allah'ıma çok şükür olsun, basabiliyorum. İki tane verelim aslana. Şunu da aslana verek ekmeği. Bir de su yarasına göre tamam. Hadi. Ayşe ben Maho'ya simit verdim, sundan verdim, yemedi. Al oğlum. Ya yesene ya. Manyak mısın nesin ya? Ayşe Paşa bir yiyor bir yemiyor, ben anlayamadım. Tamam sus, vereceğim. Ayşe bin keçiyle kuzuya vereceğiz. Ayşe biliyorsunuz koç rahmetli oldu, öldü. Koçumuzu kaybettik. Şimdi kuzulara vereceğiz, keçilerimize vereceğiz. Şimdi koç olsaydı koçla küçük kuzuya, bir de kuzulara bir keçilere verecektik. Koçu kaybettiği için konuşamadım arkadaşlar. Koçu kaybettiğimiz için kuzulara, keçilere vereceğiz. Bunlara. Ayrıca ben de üzüldüm. Onu kurbanda kesip yiyecektik. Nasip değilmiş. Şimdi soracaksınız nasıl öldü diye. Ayrıca ben bilmiyorum nasıl öldü. Öldüğü zaman midesi çok şişikti arkadaşlar. Midesi böyle dolu gibiydi. Ya kesin zehirlendi. Zehirlendi.
Asıllar. Ayşe yüz yüz zehirlendi. Ben de bilmiyorum nasıl zehirlendi. Bu da bir şey, hiçbir şey yok ki zehirlenecek bir şey. Yanlışla tahta mı yedi, yanlışla vida mı yedi? Bilmiyorum vallahi nasıl zehirlendi. Ben ayrıca ameliyattan çıktım. Cuma günü öğlen baktım Allah Allah koç suda yatıyor. Böyle nefes veriyor, verip atıyor, verip atıyor. Dedim Allah Allah buna ne oluyor dedim. Baktık. Can atıyordu, kesecektik. Hayvan hemen öldü. Gittik tarlaya attık arkadaşlar. Ondan sonra kokmaya başladı. Gittik çöpe attık. Ayrıca bir de doktor bana yasak verdi. Ağır bir şey taşıyamayacağım artık. Misalim arkadaşlar bu tahta çok ağır değil mi? Bunu taşıyamam. Ağır bir şey taşıyamam artık. Doktor öyle dedi. Ayrıca yapacak bir şey yok. Allah'ım inşallah koçumuzun mekanı cennet olur inşallah. Köpekler hep ayrıca köpekler hep cennete gidecek biz. Onu Allah bilir biz ne edeceğiz. Köpeklerimiz cennete gidecek. Dünyada koğuşacaklar hayvanlar. Biz hesap vereceğiz onlara. Biz diyoruz Allah'a hesap vereceğiz. İyi mi baktık hayvana, iyi bakmadık mı? Öyle bir şey. Her şey yapacak bir şey yok. Koçumuzu kaybettik. Allah'ım mekan cennet etsin inşallah. Ayşe kesin zehirlendi koçumuz. Ben bilmiyorum niye ne yedi. Ne yedi bilmiyorum. Niye zehirlendi. Vallahi bilmiyorum. Ameliyattan çıktım. Hemen öldü. Paşa ne yapıyorsun ya? Çekil. Oğlum baba hasta. Babaya niye böyle iyilik şey yapıyorsun? Şunları koça verelim. Kuzucuklara. Ayrıca koyunlara vereceğiz bunu şimdi. Koyunla kuzuya koyunla keçilere vereceğiz. Çekilsene paşa ya.
Ayrıca ben koçu çok seviyordum. Şimdi olsaydı onunla şimdi oynardım. Öperdim, oynardım. Ayrıca benim eski videolarımda görürsünüz koçu. Hatıralar çekmiştim koçla. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Et nasip değilmiş bize kesmeye. Nasip değilmiş. Dur ya, siz var ya, siz açtan değil ömrünüzden boşmuşsunuz. Gel buraya keçi. Hadi afiyet olsun. Dur bakayım şunu karıştıralım şöyle. Yem yok. Tamam, böyle yiyeceksiniz. Ayşe şimdi soracaksınız Leo ile Suda Paşa Aslan'ı salacağım mı? Ayşe yasak verdi doktor bana. Bunları salmayacağım. Şimdi soracaksınız niye? Ayşe bunlar benim üstüme atlarsa, bu Leo, Suda Paşa, Aslan üstüme atlarsa dişlerimi patlatabilirler. Biliyorsunuz. Bize de seteyim. Bak arkadaşlar. Ayşe ben size dün video atmıştım. YouTube'a video attım kanım için. Ondan bunları salamıyorum. Yapacak bir şey yok. Pisliklerini yapmışlar. Salamıyorum. Üstüme atlarsa şey olur. İltihap kapar. Yine ameliyata girerim. Benim göbeğim iyileşene kadar salmayacağım. Aslan da yemeğini yedi. Şimdi uyuyor. Hacı Paşa da çok akıllı. Beni dinliyor. Benim biliyor ameliyat olduğumu. Yanaşma dediğim zaman yanaşmıyor. Yanaş dediğim zaman yanaşıyor. Çok temiz hayvanımız paşamız. Ayşe bir de şu tavukların yumurtasını alalım. Ondan sonra yavaştan kapatayım. Yumurta yaptınız mı?
Ayşe ben de Allah'ıma çok şükür olsun kendimi toplayabildim. Allah'ıma çok dua ediyorum. Allah'ıma çok şükür olsun kendimi toplayabildim. Onlar yumurta yapmamış ya. Ama üstüme sıçtı. Kalk bak. Kalk emmi. Kalk. Kalk. Kalksana lan. Sen de kalk. Sen mi kalk. Oğlum yumurta niye yapmıyorsun ya? Oğlum yumurtayı yiyor musunuz lan siz? Vay namussuzlar vay. Vay namussuzlar vay. Ayşe yumurta yapmamışlar. Olamaz lan. Vallahi olamaz ha. Oğlum. Sizi biz boşuna mı besliyoruz amına koyayım ya? Yumurta niye yapmıyorsunuz? Ayşe kusura bakmayın ağzından çıktı. Oğlum bunlar yumurta yapmamış ha. Aa. Yapmamış. Aferin. Allah Allah. Ayşe ben yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yoruma yazmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun.